Somali'deki açlık yaşayanlara destek olmak amacıyla yardım kampanyalarını yürüten Kimse Yok Mu Derneği Balıkesir Şubesi, Milli Kuvvetler'de bir stand açarak halkın desteğini sağlıyor. Dernek gönüllü çalışanlarından emekli öğretmen Arif Gül, yaptıkları çalışmayı KRT Haber'e anlattı.
Şu anda Milli Kuvvetler'de stand açtık.
Stand açtınız. Somali'ye, Afrika'ya yapılacak yardımları buraya.
Somali'ye evet yardım yapmak isteyenlerin yardımlarını kabul ediyoruz.
Evet, peki nasıl şu anda?
Allah razı olsun.
İnsanların göstermiş olduğu ilgi büyük sanırım yardım için.
Allah razı olsun. Milletimizin teveccühü fazla.
Hı hı.
Her gelen üzülerek söylüyor. Mutlaka diyor yardım yapılması gerekir. Hemen bazıları istiyor ki şu anda ulaşır mı? İnşallah en kısa zamanda ulaşır diye biz de cevabımızı veriyoruz.
Yardım yapanlara makbuzlarını veriyorsunuz.
Makbuzlarını veriyoruz. Kimlik numaralarını yazıyoruz.
Hı hı. Öyle gönderiyorsunuz.
Evet. Yardım yapmak isteyenler ister derneğimize gelebilirler, isterse Milli Kuvvetler Caddesi'ndeki Akbank'ın karşısındaki standımıza yardımlarını yapabilirler.
Hı hı.
Kimse Yok Mu Derneği standına bağışta bulunan vatandaşlar da duygu ve düşüncelerini şu şekilde dile getirdi.
Ya inşallah bu yapılan yardımlar doğru şekilde gider de herkes de vicdanı rahat olarak yardımlarını yapsın. Her türlü yardım derneklerine bence, yani isim ayırmaksızın.
Evet.
Yani direkt bu yapılanlar oraya gitsin İnşallah.
Peki.
Valla yaptığımız bir şey faydalı olursa yapacak bir şey yok yani.
Oradaki insanların halini gördünüz.
Tabii halini gördük yani onun için.
Peki nasıl
Herkesin duyarlı olmasını istiyoruz yani başka yapılması bir şey gereken bir şey yok. Sonuçta bunlar da bir insan. Oradaki şartlar da belli. Kuraklıktan dolayı, nüfus kalabalığından dolayı mı diyelim artık nasıl oluyorsa. Elimizden geleni yaptık. Hem Ramazan hayrımız olsun. Zekat niyetine.
Allah
Allah kabul eder inşallah. Yapacak.
Amin. Amin cümlemiz inşallah.
Allah Allah kabul etsin diyelim.
Sağ olun.
Size Somali'ye mi yardım ettiniz?
Evet. Hı.
Evet, sizin duygularınızı alabilir miyiz? Televizyonda seyrediyorsunuz.
Valla üzülüyoruz, yüreğimiz parçalanıyor onları görünce. Yani ben her akşam iftar yemeğinde onlar aklıma geliyor.
Kimse onların yerinde olmak istemiyor değil mi?
Biz 2-3 çeşit yemek yerken. Yani yemek vicdan azabı hissettiriyor bana. 2-3 çeşit yemeği yemek. İnşallah Allah yardımcıları olsun. Biz de elimizden geleni yapalım. İnşallah yerine ulaşır yardımlarımız.